Maalesef konuyu üzülerek takip ediyoruz. Bilgimiz dahilinde bayram arifesinde yaşanan bir olay. Adli süreç başlatıldı. Hatta işletmeyle ilgili dijital materyallere el konuldu. Teknik analizler yapılıyor. Tabii ki şu anda kimin suçlu, bu kamera kimin koyduğunu, kimler tarafından oraya monte edildiğini bilmiyoruz. Sabotaj dahil tüm ihtimaller değerlendiriliyor. Ben bir işletmecinin bunu aleni bir şekilde yapacağını düşünmüyorum. Ama eğer böyleyse de tabii ki gerekli cezalandırmalar yapılacaktır. Sapanca'da yaklaşık 4500 tane çatı sayısında bungalov bulunuyor. Bunların 3000 tanesi derneğimize üye. Bunlarla ilgili zaten biz resmi işletmeleri sadece derneğimize üye alıyoruz. Kendi içimizde bir denetleme sistemimiz var. Şimdi tabii bu olaydan sonra bizler de huzursuzluk içinde olduk. Misafirlerimize çünkü hep mahremiyet sunuyoruz. En önemli şey misafir mahremiyetidir. Bizler de yeri geliyor misafir oluyoruz başka yerlerde. Şu anda herhangi bir kimin yaptığı belli değil, suçlu ortada yok. Dolayısıyla bir aksiyon alamıyoruz. Ama şunu da çok açık yüreklilikle söyleyeyim. Bizim burası Sapanca zaten yapı olarak muhafazakar bir toplumdur. Biz içimizde böyle bir insanları barındırmayız.